Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kamil Kalay kariyer yapıyoruz. Kamil Kalay kariyerimize devam ediyoruz. Alkış. Evet, bu kadar. Teşekkürler. Şimdi bizim bir önceki sezondan kalma bezer puanlarımız var. Onları biz harcar mıyız? Doya doya harcarız tabii ki de. Evet, pasa biz bu arada çok verdik. Bir tane daha pasa vereceğim. Bir tane suta mı versem o zaman? Aynen, bir tane de suta vereyim. Kafası vereyim. Bir tane de dribling'e mi versem acaba, neye versem? Hızımı dribling'e vereyim bir tane de. Bütün beceri puanlarımızı harcadık. Ama hala yetmiş bir geniz. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Ve Başakşehir maçından devam edeceğiz. Evet. Oyuna bakalım. Kamil Kalay olarak oyuna gir. Evet. Pozisyon santrfor. Santrfor olarak basa girmişiz. Eyvallah. Evet. Şimdi Başakşehir Başakşehir bizi ezer ya. Neyse dur bir dakika. Oha aldık. Aha aldık, gidiyoruz. Aha kontra. Kontra atağa çıkıyoruz. Attım asla. Sen de bana bir de oyna. Ma. Offside. Yok mu offside? Offside yoksa atarım. Offside yok. Başakşehir. Offside yok. Offside. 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 Offside yok. Offside yok. Var tam offside sandım da değilmiş. Çok iyi. on numara atıyor golünü. O değil lan, biz Başakşehir'e karşı bir sıfır öne geçtik. Lan biz kariyer yaparken Başakşehir bizi yeniyor, Beşiktaş Galatasaray yaparken. Onlar bizi yeniyor, biz Karagümrük'le yeniyoruz lan, şaka mısın? Deneme bir iki üç. Tamam kaleci. Zaten ne bekliyordun ki? Gol mü olmasını bekliyordun? Yani evet diyeceksiniz ki şimdi, evet gol mü olmasını bekliyorsun? Oradan herhalde atılmaz gol. Hadi. Hadi iyi. Ama orada bana atmayacaktın işte. Bak pasta istememiştim. Baskı yap bari. Ah! Bizim bütün defans pazara gitti. Hocam offside hocam. Uf, kaleciye bak. Mübarek kaleci çıktı. Mübarek. Lan ben neden pas attım, dur. Koştum koştum koştum. Arkadan arkadan geldim. At bana aradan. Offside yok. Offside yok ama. Bir dakika. Bir dakika siz bekletsem.
Arkadaşlar su için. Su için ben mesela her gün yanımda su bulundur. Su için. Önemli. Su önemli. Video çekerken bile yanımda bulunduruyor. Evet devam. Hadi. O değil offside ya. Offside olmasa güzeldi. Offside olmasa atardım o gol. Alexis falan. Alexis bak tehlikeli adamlar, alırım onu. Aldın verdin yap hemen. Geldim hemen geldim. Ya abi o nasıl pas? Ha, adam bu adam. Ya aşağıyı tutsam, aşağıyı tutsam, üstte alsam, üstü tutsam yukarı. Ya abi ben bunu nasıl anlatacağım size? Neyse. O K K Özcan abi. Aa! Geçemedim Alexis, aman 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 aman. Havadan attım. Sanki bir tık kötü attım ama idare eder. Ah be geçemedim. Takım arkadaşlarına pas ver diyor. Bana ne hocam? Hocam ben pas atmam. Ben kendim oynarım. Evet ver. Pas atmam, ben kendim oynarım. Dıt dırı dıt dırı dıt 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 dırı dıt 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 dırı dıt dıt dıt. Ranla ranla ben kendim oynarım. Lan şov yapalım dedik ya. Şov yapalım dedik, kaptırdık. Hocam bitir hocam. Hocam erken bitir hocam. Bir şey olmaz. Ya da bitirme hocam. Bitir hocam. Hocam bitir hocam. Bakın bunlar Başakşehir. Ha, tamam hocam. Oo, Başakşehir yendik. Biz Karagümrük olarak yendik. Kar Abi şurada offside var diye çok korktum da. Burada aslında bencillik ettim. Ortada bizim adam vardı, verebilirdim. Evet. Kazandık. Artı yirmi beş aldık. Hocam ilk on bir oynasın. Hocam bakın. Hocam bakın. Benim sayemde kazandık maç. Beni ilk on bir oynatsın. Benim sayemde maç kazandık. Hocam yetmiş bir reytinglik sol kanat oynasın. Bakın efsaneyim ya. Efsaneyim hocam. Fizik verelim la. Fizik, fizik, fizik. Fizik dayanıklılık ver, dayanıklılık. Dayanıklılık ver. Geriye kalan bir taneyle de ne versek? Ne versek? Dribling'de neymiş? Çeviklik, çeviklik önemli, evet. Evet, çeviklik çok önemli.
Oh. Sivasspor maçı. Sivasspor bizi parçalar ya. Hemen maça girmeden önce antrenmanımızı yapalım. Ucu ucuna yetiştirdik. Evet, sol kanat olarak maça gidiyoruz. Alexis'i kestik la. Yok, Borini. Alexis oynamıyor maçta galiba. Şaka gibi. Rich yapmış bizim sekiz numara atmış. Neyse tamam, hadi uzatmayalım hadi. Hadi hadi uzatma hadi. Hadi hadi uzatma uzatma hadi hadi. Evet, Borini. Borini çık çık, ben geldim buraya. Vallahi bence hoca ayıp ediyor yani. Benim gibi potansiyelli bir çocuğu çocuğu mahvediyor yani. Baksanıza, benim gibi potansiyelli bir çocuk bulamazlar. Hiç kimse bulamaz benim gibi potansiyelli çocuk. Arda Güler olaya giriş şekli. O değil, biz bir sıfır yeniyormuşuz bu arada. O da güzel. Arda Güler şimdi ben kaldım. Potansiyelli benim diyormuş. Vurdum. Ah be. Ah be. Ah be. O değil de kollarım çok kasınıyor. Yani yani yaz ayına girdik. Her yer sivrisinek dolu. Her yer bizi ısırıyorlar. Evet hadi bakalım hadi. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanala abone ol, abone olun ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kesinlikle bakın. Çok önemli. Abone olun. Çok önemli. Like atın. Like atın. Bu videodan bu, bu, bu videoda siz hiç yani like atmadığınız için like sayısını düşürüyorum. üç like diyorum. Çünkü yani on istedik gelmedi. beş istedik gelmedi. Biz de üçe indik. Ne yapalım? Like atın. Like, like. Yani çok zor bir şey değil yani. Ya zaten bir tane videoyu maksimum on kişi izliyor. Hepsi like'a bassa. Yani hadi hepiniz like'a basın. üç like gelsin. Ya üç çok istemiyorum. O değil de çok iyi pas. Mükemmel pas. Arda Güler atamaz böyle paslar. Bak Pirlo hocam. Andre Pirlo. Lan hocam değerimi bilin benim. Değerini bilin benim. Hocam bilin benim. Evet. Hadi. Hadi. Hadi kaç. Kaçın. Yoruldum bittim. Arka direği gördüm. Vur. Vur. Asist yapsaydım. Dur lan, biz görevlerimize hiç bakmıyoruz. En az bir gol at. Onu nasıl yapacağız be abla? Gerçi erken girmiş. Tamamlanan pas oranını elli falan yap diyor. Bana ne hocam ya. Of aldım aldım fena aldım. Ben sana verdim. Bekle ortalama sakın. Oh be vursa. Topa dokunsa gol de o değil de adam kafayı fena vurdu direğe. Yazık oldu. Adam çok güzel attı Trivela'yı. Hadi ver.
Al al ver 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 ver. Abi hadi. Aldın verdin. Kaç. Aç ortayı. Ah be. Yerden istemeseydim keşke. Hadi. Hocam serbest vuruş. İttirdiler beni. Kolum kasınıyor. Hocam ittirdiler ama yani ya. Hadi hadi hadi. Hadi deneme bir iki üç. Oh be. Yıldırım. Yıldırım yirmi beş numara. Aman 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 aman. Aman bak hata yapma, ver hemen ver hemen ver hemen, hata yapma. Çok iyi çok iyi, yukarıyı gördüm. Sen de bana gör aslayı. Ben kostum kostum. Asla vermeyeceğim asla vermeyeceğim. Çok iyisiniz çok iyisiniz. Attım yerle vur gol be. Asist yaptım yani, bir şeyler verirsiniz herhalde. Maç reytingin iyi. Eyvallah, en önemlisini yaptık zaten, on beşe aldık. Maç reytingini yaptık, daha düşmeyiz. Uzan mis gibi asist yaptık bak. Şurada bencillik yapmadım. Pası verdim bak, bencillik yapacağım. Bir Abubakar denerdim belki ya. Bir Abubakar deneyebilirim aslında. Bu arada ben Beşiktaşlıyım. Beşiktaşlar abone olsun. Yo. Beşiktaşlar like atsın. Galatasaraylar da abone olsun. Sayımızı bilelim. Sayımızı bilelim. Fenerbahçeliler de bir sonraki videoya like atsın. Bu videoda kazanan kazanan yani yani öbür videoda Fener'le kapışır. Ya ben ne diyorum? Ya ben ooo direkten döndü. Tamam saçmaladım, kabul ediyorum. Ama sayımızı bilelim. Galatasaray mı Beşiktaş mı? Sayımızı bilelim. Abone olmayı unutmayın. Hatırlatma. Like da atsın. Hadi. iki sıfır yeniyoruz. Yendik ya herhalde. seksen beşinci dakika iki gol atamazlar. Kaleci atıyorum ki saçma sapan asırtma vursun diye. Hep saçma sapan asırtma vuruyorlar kaleci atınca. Vermeyeceğim. Oo hocam öldüm hocam. Hocam sakatlayacaklar beni hocam. Hocam öldüm hocam. Hocam öldüm hocam öldüm. O ne? O ne? O ne? O ne? Saçmalıyorsunuz ama. Ama saçmalamayın. Hocam ne faali ya? Hocam çöpe dokundum ya. Hadi. Hadi. Haydi. Haydi yoruldum la. Yoruldum oğlum, yoruldum, yoruldum. Bir kayın, bir şeyler yapın şu adama. Sinirlendim. Adamı sinirlendirmeyin. Adamın asabını bozmayın. Adamın asabını bozmayın ha. Adamın asabını bozmayın. Allah pazara gittik.
Ver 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 havadan, çok iyisin. İndiririm ben. Ama güzel indirdim de neyse, maç bitti. O zaman siz beni maça sokun, illa bir gol garanti. Ya asist yaparım ya atağa başlatırım ya gol atarım yani. Baksanıza direkt seksen birde verdim pas, attı adam yani. Evet. Hadi be, ucu ucuna kastı ilk on bir. İlk on bir ucu ucuna kastı. Bu arada maçlar çok uzun yani. beş dakikadan bir dörde indirelim. Çok uzun sürüyor maçlar. Evet, dörde indir. Profesyonelle oynuyoruz bu arada. Yani boss değil yani. Profesyonelle oynuyoruz. Boss oynamıyoruz biz. Evet. Bir sonraki maç Konyaspor'du. Nana yedik. Son gün hemen geçemiyoruz mu hocam? Hocam ne uzatıyorsunuz ya? Hocam ne uzattınız ya? Şuradan geç hemen takvimden ya. Al hocam al, geçtim bile, al bu kadar basit. O değil de sıradaki maç Konyaspor. Konyaspor bizi darma duman eder ya. Darma duman olduk bile yani, o derece. Darma duman olduk bile. Rakip tehlikeli. Seviye atlandı. İlk on bir. Yes. Konyaspor maçı ilk on bir mi oynayacağız yoksa? Şok haber. Andre Pirlo son dakika haberi. Kamil'i ilk on bir oynatma kararı. Evet, pas ver. Stada verelim. Sok sok sok. Andre Pirlo son dakika Kamil Kalay'ı ilk on bir oynatma kararı aldı. Şok haber. Andre Pirlo Konyaspor. Oha, Konyaspor dört puan. O zaman Konyaspor çok kötü bir sezon geçiriyor şu an. Ligde kaçıncıyız? Ligde yedinciyiz lan. Düşünsenize Sansabala Konferans Ligi'ne falan gidiyoruz. Anılar, dırırırı, anılar. O değil. Oo, Fenerbahçe batırmış. Fenerbahçe onuncu. Başakşehir on bir. Trabzon on iki. Oha! Konyaspor on beş mi? Oğlum adamlar utanmasa küme düşer. Ah. Anılar. Anılar. Of. Of, dakika bir gol bir mi bastıracağız yoksa? Aslı oynadım, sen bana oynadın. Ah be, ama çok güzel bastırdık. Direkt topu aldık yani. Aa, Konyaspor harbiden çok kötü oynuyor. Bak aman bak, son ağzımı açtım yine. Bak son ağzımı açıyordum yine. Deneme bir iki üç. Of, attım sanıma. Ah be. Pas attım da saymadı. Pas attım da geç attı biraz.
Ver ver ver. At atsa at, aradan attın bana. Ben giderim. Sen ben de sana attım, olmadı. Ha, hoca bizden ne bekliyor? Berabere kalmamızı istiyor en az. Maç reytingi, orta basarı oranı tamam. Biz buradan ilk on birde devam ederiz yani. Buradan eksi yemeyiz herhalde. En az beraberlik istiyor. Yani biz burada en az galibiyet alırız yani. Konyaspor berbat oynuyor. Baksanıza hocam, iki kişi arasından sıyrıldım. O değil de çok iyi sıyrıldım. Ama sonunda geçemedim. Oha, en iyi defans bizdeymiş lan. altı maçta dört gol yemişiz. Nasıl yani? O zaman bizim defansımız Beşiktaş ve Galatasaray'dan da mı iyi oluyor? Zort. Hadi. Hadi. Aç ortayı arka direğe. Oh be, adam ruhsat attı. Yuh. Adam topa ruhsat attı. Atamaz mı? Yani atamaz mı? Doğal bir şey. Of. Hocam öldüm, arkadan da aldı bir de yani. Öldüm hocam. Oyna hemen bana. Orta basar oranı istiyor değil mi benden? Al sana orta basar oranı. Al. Ne biçim vurdum lan. Emegara'yı bir getir. Tasa vururdu lan gerçi. Emeghara tasa vururdu. Ama güzel vurdum aslında. Fena da vurmadım. O değil de videoların kalitesi için biraz özür diliyorum. Videonun kalitesi bu kadar oluyor yani. Elimizden gelen bu kadar. Videonun kalitesini bu kadar arttırabiliyoruz. Hakkınızı helal edin yani. Hadi. Çok mu gittim? Vurdum. Vuramadım. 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 Ver assa. Assa ver. Ah be, sol ayak denedim. Abi güzel vurmuşsun aslında. Abi çok nerede göremiyorum. Hadi. Hadi geçemedim be. Basaramadık abi. Basaramadık. Abi daha otuzuncu dakika aldım. Aldım, çıkmadı. Çıkmadı. Zarttır zor zor zorttur zor zor zorttur zor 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 zor. Mis gibi orta vur. Lan vursana. Orta basar oranım hala sıfırda lan, yuh. Hocam ta, hocam Modric'i getir böyle orta atamaz lan. Modric'i getir böyle orta atamaz hocam yani.
Tamam abarttım. Modric'i getirir vurur da yani güzel astı. Abi o ne biçim? Alırım. Alırım onu. Yakında bizi isteyecekler. Hem de ne biçim isteyecekler siz görürsünüz. Hadi. Hadi koş. Koş. Hadi aldın. Ver bana ver. Çok iyisin. Çok iyisin. Of geçtim rakibime. Of. Gökkuşağı hareketini de yaptım. Hocam tutuyor ama hocam vallahi tutuyor hocam. Hocam tuttu ama yani. Lan oradan. Tamam hocam ilk yarı bitti. sıfır sıfır hadi. Hadi. Bak, bakar mısın şu yakışıklılığa ya? Bu arada gerçek hayattaki hiç kendime benzetmeye çalışmadım. Ah. Vur. Ay. Ben vursam gol atabilirdim ama ben offside'daydım. O yüzden istemedim pas. İnşallah yakın baslar. Uzak baslaması bizim için biraz daha iyi oluyor. Çünkü genellikle kafa toplarını bizim adamlar alıyor. Yani pas atma konusunda top avuttan dikerken. Yani biz değildik aslında da top onlara sekti. La atsanıza bana ha. O zaman mis gibi pas attım. Oha Saliba Juventus'a gidiyor lan. Hadi alırsın. Alamadı. Kayacağım abi. Başka seçenek yok, kayacağım. Ah kaymaya gerek kalmadı. Çıkmadı. Hocam çıkmadı ama ayıp günah ya. Ortayı mı tutayım hocam yani ayıp ya. Ah yine pazara gittik. Ah ellerim kırılaydı. No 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 no. O değil de kaleci güzel tuttu. Şuradan top bana seksene bir kontra atağa çıksam be. Hadi. Oğlum kontra atağa çıkmak istedim. Kontra atağa çıktım. Yok çıkamadım. Keşke başka bir şey isteyeydim.
Hayır. No, at bana, at bana. Tuttum çizgi üzerine koşuyorum. Yetişemez o bana. Uzun. Kay. Yetişemedim de topa. Bir dahaki beceri puanı kazandığımda net bir şekilde hıza vereceğim. Haydi. Hadi. Çizgi üzeri hocam. Öldürecekler beni hocam ya. Çok iyi orta vur. Vur artık, mis gibi orta attım yani, vur. Vur, ver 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 ver. Onu da indiremedim. İndir bana. Ortaya geçin. Ah. Çok kötü ortalık. Ah. Oyundan alınma riski mi? Hocam neden? Çok da güzel oynuyorum aslında. O değil, yetmiş üçüncü dakika. At o golü lütfen. En az beraberlik istiyor değil mi hoca? Aynen, en az beraberlik istiyor. Çok iyi orta, vur. Vur. Lan o nasıl vuruş? Hayır. Defansa koşuyorum net. Defansa yağdırıyorum yani. Koşmuyorum, öyle bir şey bu. Bana kaydıkları gibi kayın ona. Of, kaleciye bak. Gerçi dışarıya giden topa dokundu yani. Dokunmasa çok bizdeydi. Verir misin bana onu? Of. Of, kontra atağa çıkarım. Çıkar mıyım? Çıktım bile. Çıktım bile. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Koşuyorum. Aa, yeter. Hocam ama kırmızı kart verin hadi ya. Ya hoca benim aslan çıkardı ya. Hocam şaka mısınız ya? Hocam neden beni çıkardınız? Bir de yedekleri aldı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşene kadar sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.